Eyüpspor'un bugünkü kadrosunu şu anda boşta olan en iyi hocalara, işte başaltı takımlara gelip giden en iyi hocalara versen, kuvvetle muhtemel devre arasında çok ciddi revizyon ister. Eyüpspor Fenerbahçe'nin maksimum verimli minimum dokunuşlarını nasıl durduracak? Maçın belirleyicisi bence bunlar olacak. Eyüpspor'un en sıkıntı yaşadığı olaylar. V şeklinde hücum eden herhangi bir takım. İkinci bölgeden başlayıp içe doğru kat eden oyunculara karşı tedbir alamıyorlar. Maçın en rahat oyuncusunun Fred olması ihtimal dahilinde. Fred'in birebir karşılığı yok Eyüpspor'da. Karşılayıcısı da yok. Ekstra özveri göstererek Fred'i savunmak zorunda kalacak Eyüpspor. Gol var mı'dan herkese merhabalar. Topsuz Oyun Eyüpspor Fenerbahçe maç önü programıyla sizlerle birlikteyiz ve elbette Emre ile birlikte. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Eyüpspor aslında ligin sürpriz takımlarından biri denebilir. Yani küme çıktıktan sonra bir takım orta sıralara gelince, yani işte 7. 8. olmaya oynayınca aslında çok başarılı buluyoruz. Eyüpspor ve Göztepe bu sene bunun da üstüne çıktılar. Hakikaten zirveye oynuyorlar. Yani zirveye Galatasaray ve Fenerbahçe'nin altından hemen gelen iki takım. Samsunspor'la birlikte. Bu takımın bu kadar başarılı olması kadro kalitesiyle aslında birazcık birazcık ters orantılı. Kadro kalitesi gerçekten yarısı iyi oyuncular, Süper Lig seviyesi oyuncular olmasıyla birlikte yarısı da birinci ligden gelmiş oyuncular.
Senin favorin Ampem var.
Ampem var, işte Melih Kabasakal, Taşkın İlter vesaire, bu oyuncular 11'de çıkıyor. Lucas Claro, yani bunun birinci lig seviyesi oyuncular bunlar. Buna rağmen bu kadar başarılı olması beni şaşırtıyor açıkçası. Fenerbahçe'de gerçekten son dönemde Beşiktaş mağlubiyeti dışında performansını Mourinho'nun standartına çekebildiğini düşünüyorum ben bir anlamda oyun olarak. Sen nasıl bir maç bekliyorsun? Ben ne olursa olsun zevkli bir maç geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Hem Arda Turan hem Mourinho'nun birazcık da ortaya iyi bir oyun koyacağına inanıyorum.
Şimdi birkaç tane veri vererek Fenerbahçe'nin ne oynamaya çalıştığını ve Eyüpspor'un ne oynadığını. Eyüpspor oynamaya çalışmıyor şu anda, oynama safhasında. Fenerbahçe'nin şut başına yaptığı pas ortalaması ligde 35.3. Bir şut atabilmek için 35 tane pas yapıyor Fenerbahçe. Rakipleri açmak için gerekli bu arada. Çünkü kompakt şekilde kendi ceza sahası içi ve çevresine kapanmış bir rakibi ancak böyle açabiliyorsun. Ama burada topu teslim ederek yaptığı zaman dilimleri de var Fenerbahçe'nin. Bunun altını çizerim. Eyüpspor 25.6 pas yapıyor. Şut atabilmek için. Yani Fenerbahçe'den 10 pas daha az yaparak şuta ulaşan bir takım Eyüpspor. Bu neyi gösterir? Doğru zamanlarda, doğru yerlerde, doğru süratle atılmış pasları karşılayan doğru adamlar. Yani Eyüpspor bir sistem takımı.
Eyüpspor'un bugünkü kadrosunu şu anda boşta olan en iyi hocalara, işte başaltı takımlara gelip giden en iyi hocalara versen, kuvvetle muhtemel devre arasında çok ciddi revizyon ister. Yani bu da hayatın gerçeklerinden birisi. Agresif aksiyon düzeyi çok yüksek bir takım Eyüpspor. Fenerbahçe'yi neler zorlayacak ve Fenerbahçe neyle karşılaşacak, bunu anlatmaya çalışıyorum. Rakip ceza sahası içerisinde daha az topa dokunan, daha fazla verim alan bir Fenerbahçe. Rakip ceza sahası içerisinde daha fazla topa dokunup Fenerbahçe'den görece daha az verim alan bir Eyüpspor. Verileri karşılaştırdığımız zaman ortaya çıkan tabloya bakalım. Fenerbahçe'nin yüksek çizgide topu geri kazanım hızı ve kazanma sayısı Eyüpspor'dan fazla. Maç başına Fenerbahçe yüksek çizgide 7 tane top kazanıyor. Eyüpspor 5.67. Bu önemli bir done. Fenerbahçe kendisi pas yaparken daha henüz oyunu olgunlaştırmamışken normal hücum fazındaki savunma yerleşimi 21 metre. Eyüpspor kendisi oyun kurulum esnasında topla kendisi oynarken, rakibe henüz hücum etmemişken, bunu olgunlaştırmaya çalışırken hücum fazında savunmasının yerleşimi 24 metre. Yani Eyüpspor top kendisindeyken savunmasını daha çok öne çıkartan bir takım. Özellikle birinci ve ikinci bölgede topla oynarken. Yani ceza sahasının içerisinde gelip kaleciden top alıp da oyun kurgulamaya çalışan bir Eyüp'ten bahsetmiyoruz. Bir şekilde kaleciyi buradaki denkleme dahil eden bir Eyüp var. Ön taraf ön tarafa doğru koşu attı, yerleşti. Tahta üzerinde çizerek gösterelim. Defansif orta sahalar. Öne doğru hareketlendiler. Beklerle birlikte yüksek çizgide. Buradaki denkleme kaleciyi dahil ediyorlar ama kaleci ilk pas istasyonu, pası yaratacak olan.
Evet.
Yani savunma çizgisini yine yüksek çizgide yerleştiriyorlar ve bu oyuncular saha içerisinde tesadüfen yerleşmiyor. Rakip ceza sahası yan çizgisine paralel yerleşiyorlar. Tam iç koridora. Karşılama modunu stoperlerde önce oturt. Ağır ya stoperler. Çabuk pozisyon alma sıkıntıları yaşıyorlar ya genelde. İki tarafa doğru hareketlendiğinde de eşit mesafe olsun istiyor daha topla oynarken teknik direktör. Gelelim Fenerbahçe tarafına. İki takım da pas metrajı olarak birbirine benzeyen seviyelerde. Eyüpspor biraz daha uzun metrajlı paslar atıyor. Eyüpspor savunmada rakibini nasıl karşılıyor? Burada asıl temel problem. Eyüpspor buraya rakibini bitmiş olarak gelmeye zorluyor. Orta sahada Yugoslav faulleri yapayım, kompakt yerleşene kadar rakibim olabildiğince fazla zaman geçirsin. Ben onları yüzüm dönük karşılayayım. Gerekirse orta sahayı geçtikten sonra faul yapayım vesaire gibi. Genelde oyunun negatif fazlarıyla alakalı, negatif fazıyla alakalı negatif aksiyonlar mevcut Eyüpspor'da. Şu bölgelere giren herkes sıkıntı yaratıyor.
Rakip savunmayı geriye doğru koşturdukları pozisyonlardaki böyle toplanıyorlar. Açılırken böyle açılıyorlar. Toplanırken bu şekilde toplanıyorlar ve kanat oyuncuları şuraları korurken defans orta sahalar buraya yerleşiyor. İleride de 1-1. 4-4-1-1 gibi oluyorlar. 4-5-1 gibi karşıladıkları da var ki 4-4-1-1 gibi de. Şimdi bu şekilde karşılamış bir rakip geriye doğru yüzünü döndüğünde mutlaka hatların arasında muazzam boşluklar bırakıyorlar. Penaltı noktasına indirilebilecek herhangi bir serseri hızlı top Eyüpspor savunmasını ters ayakta yakalayabilir. Cepheden tek vuruşla yapılabilecek kaleye atılan şutlar şey değil. Al, kontrol et, vur gibi değil. At vur şeklinde vurulacak toplar olayı tamamıyla kalecinin bireysel becerisine devrediyor ki kalede Berke büyük ihtimalle olmayacak. Yani haberler hep o yönde. Eyüpspor Fenerbahçe'nin maksimum verimli minimum dokunuşlarını nasıl durduracak? Maçın belirleyicisi bence bunlar olacak.
Birazcık da Eyüpspor'un aslında nasıl yerleştiğine, nasıl sıkıntılar çekebildiğine bakalım abi istiyorsan. Orta sahada hem Emre Akbaba hem Samu Saiz'i kullanmaya çalışıyor. Bir kanatta forvet özellikle Ahmet Kutucu, diğer kanatta birazcık daha çizgiye basan Ampem, ileride Thiam. Fenerbahçe'nin aslında savunmasının sıkıntı çekebileceği tipte oyuncular gibi gözüküyor kağıt üzerinde ama Fenerbahçe eğer orta sahada Emre Akbaba Samu Saiz bağlantısını kesebilirse, yani çünkü bu oyuncular her ne kadar ellerinden geldiği kadarıyla takım savunmasına katkı sağlamaya çalışsa da fiziksel olarak sert bir şeyle, sert bir orta sahayla karşılaşınca birazcık dağılıyorlar. Emre Akbaba ve Samu Saiz'in yürüdüğü, mesela Rize Spor maçında yürüdüğü anları çok gördük takım savunmasına katkı sunmak yerine. Orada Rize Spor'un o orta sahayı bunaltması bence katkı sağladı orada. Fenerbahçe Amrabat, İsmail, Fred üçlüsünden ikisiyle bence bunu yapabilir. Ama yapamadığı durumlarda da Fenerbahçe kalesinde sıkıntı çekebilir. Çünkü hem stoper bölgesinde sıkıntı var hem bek bölgesinde arkaya kaçabilir Ampem. Ampem'in en iyi oynadığı maç Galatasaray maçıydı bence mesela. Ondan dolayı Fenerbahçe maçında da etkili olabilir gibi geliyor bana abi.
Fenerbahçe'nin bahsettiğin özelliği bence Fenerbahçe'nin en dominant kısmı şu bölgeye yerleşir Fenerbahçe. İşte Samu Sainz, Emre Akbaba dedin ya. Bu oyuncuların zaman kesiti diğerlerinden farklı gibi. Arka taraf çabuk toparlanıyor. Bekler, kanatlar çabuk toplanıyorlar. Bir şekilde karşılama moduna geçiyorlar ama bunlar santrfordan sonra olayı fark ediyorlar ve genelde alan işgal ederek savunma yapmaya çalışıyorlar. Üstlerine gelen bir oyuncu varsa Oyuncunun pas kanalını kapatacak şekilde tek hamlelik savunma aksiyonuna giriyorlar. Onun dışında genelde gölge savunmayla meşguller. Bunu da anlayışla karşılayabiliriz çünkü ikisi de kreatif oyuncular ve oyunun çok fazla savunma boyutunda baş göstermiş oyuncular değiller. Bu çok şaşırtıcı olmayan bir gerçeklik. Ama geriye doğru yaklaştık, hani dedik ya zaman kesitlerinde problem var. Onların da eklemlendiği savunma setleri geldiğinde bu sefer şuralarda rahat oyun kurabiliyor rakipler ve iç koridorlara dışarıdan gelen koşu atan oyuncuların rahatlıkla girebilmesi için bütün imkanlar sağlanmış oluyor. Eyüpspor'un en sıkıntı yaşadığı olaylar. V şeklinde hücum eden herhangi bir takım. İkinci bölgeden başlayıp içe doğru kat eden oyunculara karşı tedbir alamıyorlar. Hele buralarda yapılabilecek işte Tadic, Szymanski, Maxi'yi de sola attık diyelim. Buradan iç koridora yerleşecek, çizgiye bekleri bastıracak herhangi bir varyasyonda rahatlıkla burada 2'ye 1'ler sağlanabiliyor. Bu 2'ye 1'lere çabuk reaksiyon veremiyor Eyüpspor. Genelde buralarda en çaresiz kaldığı pozisyonlarda faule başvuruyor. Eyüpspor'un faul yaptığı alanlara bakarsak ya rakiplerin geçiş yaptığı alanlarda ya da rakiplerin gol pozisyonu bulacağı alanlarda yaptığını görüyoruz. Yani rakip yarı sahada ben rakibimi durdurayım, savunmaya çekileyim vesaire gibi değil. Oralarda yapabilecek kadar çevik ve çabuk değiller, yetişemiyorlar. Bu tabii kadro kalitesiyle paralel bir durum. Tekrar tekrar altını çizelim bu hususun. Maçın en rahat oyuncusunun Fred olması ihtimal dahilinde. Fred'in birebir karşılığı yok Eyüpspor'da. Karşılayıcısı da yok. Ekstra özveri göstererek Fred'i savunmak zorunda kalacak Eyüpspor. O yüzden bütün bu ve benzeri saydığım unsurlardan dolayı Fenerbahçe'yi Eyüpspor iki faz arasında sürekli zorlayacaktır ama Fenerbahçe avantajlı taraf olacaktır.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Videomuzu beğendiyseniz bizi yeni arkadaşlarımızla tanıştırmak sizlerin elinde. Paylaşımlarınızı, yorum ve beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Kanalımıza abone olmanızı da ayrıca rica ediyorum sizlerden. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.